AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan, Türkiye'nin otuz büyükşehir belediyesinin güncel verilerine göre C H P'li belediyelerin su, ulaşım ve halk ekmek gibi temel hizmetlerde uyguladıkları yüksek fiyat politikalarıyla vatandaşın sırtında yük olduğunu kaydetti. Özcan, sosyal belediyecilik söylemiyle yola çıkan C H P, uygulamadaki fiyatlarla vatandaşın cebine ciddi yük bindiriyor dedi. Hakan Han Özcan, AK Partili belediyelerle C H P'li belediyeler arasında özellikle su fiyatlarında ciddi farklılıklar gözlendiğine dikkat çekti. Özcan, AK Partili Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde suyun metreküp başına on dokuz lira altmış sekiz kuruştan sunulmasına karşın C H P'li Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde aynı hizmetin seksen dokuz liraya satılmasına örnek gösterdi. Özcan, bu oran vatandaşlarımızın yaşam kalitesinde ciddi düşüşe neden oluyor. Su yaşamın vazgeçilmez kaynağı olmasına rağmen bu fiyat farkı büyük bir ekonomik adaletsizliği ortaya koyuyor diye konuştu. Ulaşım hizmetlerinde de benzer bir tablonun söz konusu olduğuna dikkat çeken Hakan Han Özcan, AK Partili Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin on üç buçuk lira gibi düşük bir ücretle sunduğu toplu taşıma hizmetiyle C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi yedi lirayla en pahalı, ikinci pahalı şehirse Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi altı lira gibi rekor rakamları arasındaki fark, dar gelirli vatandaşlarımızın günlük yaşamında ek bir mali yük oluşturuyor ifadelerini kullandı. Halk ekmek konusunda ise Özcan, AK Partili Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nde halk ekmeğin dört liraya satılmasıyla, C H P'li Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde on liraya çıkarılmasıyla arada ortaya çıkan farka dikkat çekti. Özcan, aradaki bu fark seçim dönemlerinde verilen sosyal belediyecilik vaadinden ne kadar uzaklaştığının bir göstergesi dedi. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da ulaşım ücretlerini sembolik değerlere indireceğine dair vaatleriyle uygulamadaki yirmi yedi lira arasında ve Mansur Yavaş'ın Ankaralı'ya en ucuz hizmeti sunacağı iddiasıyla uygulamadaki fiyat politikaları arasında çelişki bulunduğunu belirten Özcan, bu veriler temel hizmetlerin pahalılaşmasının özellikle dar gelirli vatandaşlarımız üzerinde ağır bir ekonomik baskı oluşturduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor dedi. Hakan Han Özcan, belediyelerin vatandaş dostu fiyat politikaları geliştirmesi gerektiğine vurgu yaparak, vatandaşlarımız seçim vaatleriyle destekleneceklerini umarken, uygulamada karşılaştıkları yüksek fiyatlar sosyal adaletsizliği pekiştiriyor, gerçekçi ve sürdürülebilir çözümler üretilmesi elzem şeklinde konuştu.